AK Parti'de metal yorgunluk sebebiyle başlatılan tasfiye sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz? Metal yorgunluk dedikleri ne? Metal yorgunluk dedikleri artık fikir üretmeyen yetkililer ve iş yapmayan tembelleşmiş yetkililer, teşkilat ise elbette görevini yapmayan görev alınabilir. Bu gayet normal. Bu dünyanın her tarafında da olur, devletlerde de olur, fabrikalarda da olur, partide de olur. Görevini yapmayan görevden alınır. Bunun tüm dünya yapmaktadır. İslam'a göre de öyledir. Ehil olmayanlardan vazife alınır. Vazife ehil olanlara verilir evvela. Ehil olmadığı anlaşılırsa da görevi alınır. Ya da ehilse ama tembelleşmişse yine görevi alınabilir. Bunda bir sorun yok. Ancak yarın partililer derlerse ki bir tek biz mi yorulduk, sen yorulmadın mı derlerse ne olacak? Ben size soruyorum. Bir ilçe başkanı mı daha çok yoruluyor, Tayyip Erdoğan mı? Yani ilçe başkanı akşama kadar oturup çay içiyor. Asıl yorulan partinin başındaki üç beş insan ve bunların başında da en çok yorulan Tayyip Erdoğan'dır haliyle. Şimdi bir ilçe başkanı yorgun da Tayyip Erdoğan yorgun değil mi? Eğer yorgunluksa Tayyip Erdoğan herkesten daha yorgun. Bir. O il ilçe başkanlarının yüzde doksanından da yaşı daha fazladır. Çoğunluğunun yaşı Tayyip Erdoğan'dan küçüktür. İki. Ve büyük çoğunluğu on altı yıldan beri il veya ilçe başkanı değildir. Ama Tayyip Erdoğan on altı yıldan beri işin başındadır. Öyle değil mi? Bu da üç. O zaman en çok yorgun olması gereken Erdoğan'ın kendisidir. Eğer yorgunluksa en yorgun olan Erdoğan'dır. Ama bu e, yorgun olunca hemen görevden alınmasını gerektirmez. Bir insan yorgun da olsa görevini yapıyor olabilir. Bazen çok yorulan insanlar az yorulanlardan daha gayretli, daha heyecanlı olurlar. Bu da gayet normal.
Ama işi yorgunluk şeklinde ele alırsanız yanlış başlamış olursunuz işe. O zaman size de bunları söylerler. Benden yaşlısın derler. on altı yıldır işin başındasın derler. Ben daha iki sene oldu, üç sene oldu diyebilirler. Ve ben senin kadar çalışmadım, sen en çok çalışanımız sensin, sen bizden daha yorgun olmalısın o halde diyebilirler. Bu şekilde meseleye yaklaşmak Erdoğan'a kadar da gider. Diğer taraftan bana öyle geliyor ki mesela yorgunluk falan değil. Mesela başka. Bir güç var. Bu güç böyle yönlendiriyor. Bir derin güç var perde arkasında. Onlar böyle yönlendiriyor. Tuzağa düşürüyorlar Erdoğan'ı. İl ilçe başkanlarının yüzde ellisi, yaklaşık beş yüz tanesi görevden alınacakmış. Bunların yerine kim gelecek? Daha gayretli insanlar mı? Yoksa başka medeniyetin ya da başka ideolojinin insanları mı? Büyük bir kıyım yapmak için bahane lazım. Bakın, o cemaatin ya da camianın her tarafta askerleri, polisleri, savcıları, hakimleri vardı ya. Bir tane, iki tane böyle toplamakla olmuyordu. Büyük bir olay lazımdı. Hepsini toptan temizlemek için. Bütün generallerini, bütün subaylarını, bütün savcı ve hakimlerini, bütün emniyet müdürlerini, komiserlerine varana kadar, polis memuruna varana kadar. Hatta bütün kodamanlarını, zenginlerini, fabrikatörlerini hepsini toptan temizlemek için büyük bir bahane, büyük bir olay lazımdı. on beş Temmuz bazı güçler tarafından bu amaçla bazı gafillere yaptırıldı. Bu bahaneyle hepsi temizlendi. Olayla alakası olan olmayan. Temizlemenin yolu bu. Yoksa şey bulmanız gerekiyor, sebep. Şimdi bu komiseri niye görevden alacaksın? Hadi bakalım bir şey söyle. Tekrar mahkemeye başvurur. Gene aynı görevine geri döner. Bitmez bu iş. Bir generali şimdi hangi sebeple görevden alacaksınız? Kolay mı öyle generali görevden almak? Bir hakimi, savcıyı hangi sebepten görevden alacaksınız? Böyle bir tane iki tanesine bir iftira atsanız ya da gerçekten suçu varsa hadi onu o sebepten aldınız ya diğerleri? dört bin kadar hakim savcı görevden alındı. yüz yetmiş general görevden alındı. Bütün generallerin yarısı hemen hemen.
Bütün onları seven bütün zenginler hepsi bitirildi. Fabrikalarına kayyum atandı, fabrikalar bitirildi. elli altmış bin kişi içeri atıldı. yüz binden fazla insan görevden atıldı. Bu kadar büyük bir kıyım nasıl yapılabilir? Ve tek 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 yapılamaz. Büyük bir olay meydana getirirsiniz, hepsini alırsınız, kimse de konuşamaz. Hadi konuş. Ortada on beş Temmuz var, hadi konuş. Sen de mi onlardansın derler, çıkarlar. Hakim, savcı adamın masum olduğunu bilse bile adam altı ay yatırıyor içeride. Kendisine laf gelmesin diye. Niye bunu bıraktın hemen? Sen de mi onlardansın yoksa? Deyip de hakimi Şırnak'a göndermesinler diye korkusundan altı ay yatırıyor adam, altı ay sonra çıkartıyor. Onlardan değilim yani, bak altı ay yatırdım bak. Durum bu. Yani bu kadar hakimi savcıyı, bu kadar emniyet müdürünü, polis memurunu, komiserini, amirini, bu kadar generalini, bu kadar zenginlerini, bu kadar müdürlerini bir anda bitirmenin yolu bir on beş Temmuz. Bazı, bazı güçler onun için bunu bazı gafillere yaptırdılar, onları tuzağa düşürdüler. Aynen onun gibi. Bakın, onlar o şekilde tasfiye edildi mi? Edildi. Bakın, yine aynı aynı bahaneyle, on beş Temmuz bahanesiyle bütün cemaatlere darbe vuruluyor mu, vurulmuyor mu? Bütün İslami faaliyetler engelleniyor mu, engellenmiyor mu? Bizim konferanslarımız gibi birçok cemaat faaliyetlerini azaltmış durumda, yarı yarıya indirmiş vaziyette. Kimisi de tümden dükkanı kapatmış vaziyette. Faaliyet yok. Bunu başarabilmek neyle mümkündü? Bir on beş Temmuz'la. Büyük bir olay olacak ki büyük bir korku meydana getireceksiniz. Herkes sinecek, susacak ve faaliyetlerini kendiliğinden bırakacaklar. Yoksa bütün cemaatlere baskı, baskı, baskı olmaz. Öyle bir ortam meydana getireceksiniz ki korku ortamı kendiliğinden bırakacaklar. Toplum mühendisleri bu işi biliyorlar. Onlar bu işin uzmanı. Onlar da öyle susturuldu. Sonra Diyanet Başkanı gibi bazı kimseler, yok FETÖ'yle gereken mücadeleyi vermemiş diyerek görevden atıldı. Yardımcısı da kendisi de. Yerine bakayım kim getirilecek.
Ya bu adam Diyanet Başkanı mı, Emniyet Müdürü mü, İçişleri Bakanı mı? Bu adamcağız ne yapsın? Bu adam sen sela oku dedin, sela okuttu. Hutbe dedin, hutbe okuttu. FETÖ'nün, FETÖ dedin, FETÖ dedi. Onlarla ilgili rapor hazırla dedin, rapor hazırladı. Bizzat kendi ağzıyla raporu da okudu. Onların yanlışlarını anlatan bir rapor hazırladı. Bu yapacağı bu. Sonuçta Diyanet Başkanı ilim adamıdır. Yani ne yapacak? Emniyet müdürü müdür? Ne yapacak Diyanet Başkanı? Bahane hazır. Sen gereken mücadeleyi vermedin. Tayyip Erdoğan'ın çevresi boşaltılıyor. Şunlar şu bahaneyle götürülüyor. Şunlar şu bahaneyle götürülüyor. Etrafında samimi adam bırakılmıyor. Bülent Arınçlar, Abdullah Güller herkesle arasını bozdular. Kimse kalmadı etrafında. Şimdikilere bakıyorsunuz. Tipinde Müslüman tipi yok, yüzünde nur yok. Çıkmışlar televizyonlarda sürekli her gün A K P'yi öv- övüyorlar, A K P'yi savunuyorlar. Öyle görünüyorlar. Aslında A K P'nin düşmanlarını çoğaltıyorlar. Külhanbeylik yapıyorlar. Adam çıkmış gazeteci. Gazeteci misin, mafya lideri misin bellisiz. Tehdit ediyor. Cumhurbaşkanı gibi konuşuyor. Cumhurbaşkanının bile öyle konuşması doğru değil. Cumhurbaşkanı oymuş gibi konuşuyor. Sen bu gücü kimden alıyorsun ya? Böyle bir ortam meydana getirdiler. Etrafında doğru düzgün Müslüman insan kalmadı. Ve hepsine bir bahane. Ahmet Davutoğlu'nu götürdüler. Bahane hazır. FETÖ ile mücadele etmedi. Hep aynı bahane. Kimi götürmek istiyorlarsa FETÖ, FETÖ on beş Temmuz, on beş Temmuz. Ya onlardan diyerek ya da onlarla gereken mücadeleyi etmedi diyerek. Şimdi sıra geldi il ilçe başkanlarına. Metal yorgunluğu falan filan değil. Hepsi yalan dolan. Ama Erdoğan'ı böyle kandırıyorlar. Bunlar iyi çalışmıyor Sayın Cumhurbaşkanım. Bunlar yorulmuşlar. Onun da demesi gerekir ki ya yorulmakla insan çalışmayacak olursa o zaman en çok yorulan benim. O zaman ben de çalışmaya, çalışmamalıyım. Ben çalıştığıma göre onlar da çalışabilir. Siz başka bir şey peşinde misiniz? Nesiniz? Bu adamlarımı uzaklaştırmak mı istiyorsunuz? Kimleri harcayacaksınız? Bana Kırdırmadık, kalem bırakmadınız ya. Herkesin kalemini kırdırdınız bana. Ahmet Davutoğlu'na varana kadar, Bülent Arınç'ına varana kadar bir tane dostum kalmadı. Hepsinin kalemini kırdım. Behey vicdansızlar, yetmiyor mu? Şimdi sıra ilçe başkanlarına mı geldi? Onların da mı kalemini bana kırdıracaksınız? Demesi lazım ama demiyor. Hepsinin kalemini kırmaya kafaya koymuşlar. Bakalım şimdi, biz onlardan değiliz. Bilmiyorum da yani bu görevden alınacak olan beş yüz kişi kimlerdir? Yerine kimler gelecek? Ne planlanmış? Ama benim gördüğüm, görünen köy kılavuz istemez. Evet, bilmiyorum kim görevden alınacak. Kimin onun yerine geleceğini de bilmiyorum. Ama bugüne kadar olan olaylara bakınca görevden alınacak olanların kimler olacağını, yerlerine de hangi tip insanların geleceğini tahmin edebiliyorum. O camiayı on beş Temmuz hatasıyla, tüm cemaatleri de yine on beş Temmuz korkusuyla, Ahmet Davutoğlu'nu FETÖ'yle gereken mücadeleyi etmemekle, Diyanet Başkanı'nı da aynı sebeple, şunları şunları hep, hep aynı sebeple. Ya FETÖ'cü ya FETÖ'yle mücadele etmedi. Şimdi sıra geldi buna. Bunlara şimdi onu diyemiyor çünkü kendi partisi ya. Kendi partisi, kendi il ilçe başkanları, yıllardan beri beraber olduğu insanlar. Şimdi onlara dese ki siz de FETÖ'yle beraberdiniz ya da gereken mücadele etmediniz. Şimdi olmayacak, kendi partisi sonuçta. Ve bu insanlar halkı topladılar, demokrasi nöbetlerine götürdüler bu ilçe başkanları. Olmuyor, onu söyleyemiyor. O bahaneyle saf dışı edemeyecekler. Yani siz iyi mücadele vermediniz FETÖ'yle diyemiyor. Diyanet Başkanı'na dediğini bunlara diyemiyor. Bu sefer metal yorgunluğu. Bahane hazır. Bu da bu işin bahanesi. Metal yorgunluğu var. Bu kavramı hiç hayatınızda duydunuz mu şimdiye kadar? Ya insanoğlu metal midir kardeşim? İnsana uygun bir kavram geliştireydiniz bari ya. Yorgunluk deseydiniz, metal yorgunluğu neymiş ya? İnsan demir midir? Metal yorgunluğu mühendislikte nedir? Mesela bu bir demiri, bir demir böyle durur, dümdüz. Üzerine bir ağırlık koysanız mesela, hafif bir ağırlık, Demiri eğmeyecek kadar. Hafif bir ağırlık koysan mesela yine dümdüz durur demir. Şimdilik düz durur. Bir sene sonra gel bak biraz bel vermiştir. Biraz eğilmiştir. Metal yorgunluğu. Metaller yorulurlar. Budur. Bu insan insan. İnsan yeniden canlanır. İnsana iyi bir motive yapabilirseniz tekrardan canlandırabilirsiniz. Ha, tembelin teki ise onu görevden alırsınız. beş yüzü birden mi tembel? Hayır, hayır, hayır. İş başka. İş başka. Erdoğan'ın sağı solu, solu boşaltıldı, altı oyuldu. Şimdi sıra geldi delegelere. Delegelere sıra geldi. Ve bu delegelerin hepsi Erdoğan'a bağlıydılar. Hepsi firesiz Erdoğan'ı seçmediler mi? Daha birkaç ay önce. Öyle değil mi? Daha birkaç ay evvel Erdoğan'ı seçmediler mi bunlar? Kurultayda. Hepsi Erdoğan'a bağlı kimseler aslında. Bunlar da götürecekler. Yerine bakalım kimler getirilecek. Yani Erdoğancı gibi görünen aslında Erdoğancı olmayanlar getirilirse, kurultayda, bir dahaki kurultayda Erdoğan'a bir rakip çıkartılabilirse, rakibi kazanabilir. Bu delegeler Erdoğancı olmayacak, Erdoğancı gibi görünecek olan delegelerle, il ilçe başkanlarıyla Erdoğan bir dahaki kurultayı kaybedebilir. Bence Erdoğan'ı çok e, profesyonelce yönlendiriyorlar. Bindiği dalı ona kestiriyorlar. O önce o camiayı bitirdiler. Sonra tüm cemaatlere zarar verdiler. Sonra Erdoğan etrafındaki samimi insanları bitirdiler. Sıra geldi Erdoğan'a. Benim gördüğüm bu. Metal yorgunluğu falan değil. Ee, gizli bir toplum mühendisliği yapılıyor.